Edinilen bilgiye göre Kastamonu'nun İhsangazi ilçesinde saat 00.24'te deprem meydana geldi. AFAD tarafından İhsangazi merkez üssü depremin büyüklüğü 4.2 olarak açıklandı. Deprem Kastamonu il merkezi ilçeleri ile Çankırı ve ilçelerinde de hissedildi. İlk bilgilere göre herhangi bir olumsuzluk olmadığı öğrenildi.
Evde otururken saat 12.30 sıralarında deprem oldu. Çok korktuk. 10 saniyelik sürdü. Rabbim beterinden korusun. Çok geçmiş olsun.